Oh annem. Hıçkırık tuttu beni, tuttu da kuruttu beni. Selam, yeni vloga hoş geldin. Hatta dur ya, şu <laughs> arkadaki dağınıklık, Allah'ım. Üstesinden gelemiyorum, baş edemiyorum evle gerçekten. Bir yerinden tutuyorum, diğer tarafı kalkıyor. Neyse, kanalıma ve hayatıma hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Bizi soracak olursan çok çok daha iyiyiz ve bütün güzel dualarınız için, hem Uraz için hem yeni aldığımız araba için, ettiğiniz dualar için, her şey için teşekkür ederim. Bu arada videonun hemen başında şunu belirteyim. İşte ben bir önceki videoda akika kurbanı için isteyen olursa yardımcı olurum demiştim. Dediğim gibi de birçok kişi işte ben de arıyordum bulamıyordum, lütfen söyler misin ben de orada kestireyim falan demiş. Aşağıda hemen yorumların, hemen videonun altında oluyor değil mi aşkım açıklama kısmı?
Şey yaparız ya, yorumlara sabitleriz.
Yorumların en başına veya açıklamalar kısmına bakarsanız orada bir iletişim bilgisi vereceğim isimle birlikte. O numarayı arayıp bu şekilde işte akika kurbanı kestirmek istediğinizi söylerseniz size canı gönülden yardımcı olacaklardır. Ahmet abiden Allah razı olsun, benden de selam söylersiniz. Evet, şimdi birkaç tane bir şey almıştım kargo, onlar gelmiş. Bir tane termos almıştım. Termos gerçekten gerekli. Bir de Uraz'a ben damaklı emzik almıştım ama onları pek sevmedi. Çünkü göğüs ucuyla uyuşmadıkları için. Zaten son zamanlarda herkes Bips kullanıyor. İlla ki duymuşsundur. Ben de ondan aldım ama onları açıp hemen sterilize edip kullanmaya başladığım için burada gösteremedim. Fakat şöyle birkaç tane, bir iki tane kıyafet almıştım. Çünkü tahmin ettiğimden çok daha çabuk büyüdü Uraz ve birçok yeni doğanı hani hiç olmuyor değil ama böyle sıkıştırıyor onu. Ve sıkışmasını da istemiyorum. Ben böyle birazcık kendim rahatlığı sevdiğim için o da rahat etsin istiyorum galiba. Ay bu da çok mu büyükmüş? Değil herhalde. Şöyle bir takım aldım. Böyle tulum. Ne takım diye geçiyor bu bilmiyorum ya. Şöyle polonun çok tatlı, çok hoşuma gitti ve kalın yani tam şu anlık. İçi de şöyle ayrıyetten bir body'si var şu şekilde. Bu tek başına da kullanabilir başka şeylerle, güzelmiş. Bu da böyle bir tulum gibi bir şey işte, askılı tulum. Bu arada ben çoraplıları çok daha sevdim ya. Gerçekten çok daha rahat oluyorlar. Evet, kullanım süresi çok daha kısa oluyor ama kullanış açısından çok rahat oluyorlar. Bir tane böyle bir şey aldım. Beğendiniz mi?
Güzel.
Sonra bir de şöyle bir tane paketim var. Evet, ilk başta diyordum ki yeni doğanda önlük çok gerekli değil ki. Ne alakası var ki, yemek mi yiyecek ki? Ama Uraz o kadar heyecanlı bir çocuk ki böyle kafa sürekli <laughs> böyle. O yüzden bazen bazı şeyler fışkırabiliyor. O yüzden şöyle önlük takviyesi yaptım. Önlüğümüz var ama dediğim gibi çok küçük parçaları olduğu için hani elde yıkamaya da üşeniyorum. Makine için biriksin diyorum. Bunlar da çok uyguna bulduğumdan şöyle üçlü bir önlük takımı aldım.
Daha sonrasında da gene şöyle bir tulum takım aldım. Aa, çorap hediye etmişler. Teşekkür ederiz. <laughs> Seviyorum böyle küçük şeyleri. Mutlu ediyor beni. Mesela buna değil buna sevindim şu an. Çok saçma. Şöyle bir tane tulum aldım. Bu da gene böyle biraz kalın, fermuarlı ve kapşonlu. Ve kapşonu çok tatlı, bakar mısın? Kumaşı da güzelmiş bu arada. Gene bu da indirimdeydi. Şu şekilde bir tulumumuz daha var. Arkası düz bu arada. Kapşonlu çok rahat olur mu olmaz mı bilemedim ama bir alıp denemekte fayda var dedim. Çünkü rengine falan bunun bayıldım. Nasıl? Güzel.
O da güzelmiş evet. Penguen mi lan o?
Evet babası.
Çocuğun penguen olacak.
Penguen. Evet.
Sen de her şeyi oluyorsun ha.
Çünkü kış bebeği.
Evet.
Kış bebeği. Yani hamilelik için kış çok güzel ama bebek için çok sıkıntı. Hem hastalıklar hem böyle dışarı çıkartıp hava aldıramıyorsun. Bebek sürekli evin içinde falan. <laughs> Yani bilemem. Allah bize böyle nasip etti tabii ki de, hiçbir lafım yok ama zor oluyormuş yani.
Aşko, bulaşık makinesi görevi tamamladım.
Oo, ellerine sağlık babacığım.
Rica ederim, ne demek.
Anneme yardım ettiğin için çok teşekkür ederim babacığım.
Şimdi rica ederim, ne demek, her zaman. Şimdi tek bir şey kaldı. O da söz verdiğim gibi banyoyu temizleyeceğim.
Evet, normalde ben yıkayacağım ama üşütmemek için.
Aha, yemekten sonra mı şimdi mi?
Enerji topla istersen.
Evet. Bu akşam <laughs> balık yiyeceğiz.
Çünkü o banyo çok zor ya. Sonunda yıllar sonra.
Sonunda yıllar sonra bu evde balık pişecek. Daha önce pişti mi aşkım?
Hayır.
Hiç pişmedi değil mi?
Hayır.
Kokusundan dolayı mı yapmadın yoksa yapamadın? Yani
Dışarıda yediğimiz için gerek kalmadı yani.
evet. Şimdi Adalet anne telefonu çaldığı gibi balık yiyeceğiz.
Kim arıyor?
Annesi arıyor.
Anneannem mi?
Evet. Sonuçta anneler baş tacıdır.
Uraz'ı yedirmeseydim açardım da götür istersen.
Sıkıntı yok. Ben şimdi götüreceğim.
Wow! Anne oğlu aşkınızı kıskanıyorum.
Gaz operasyonumuz var babası ya. Ama ben çok yavaş vuruyorum galiba, değil mi?
Ama kıyamayabilirsin. <laughs> O patikler, ayaklar.
Evet.
Allah'ım çıldırmak istiyorum.
Yeşil anası. Çok şükür Rabbime hamdolsun.
Bak şimdi sol tarafına onu yatır, sağ tarafına beni yatır.
Gel.
Gerçekten mi?
Hı?
Rahat olabilecek misin?
Olurum.
Ama benim de sırtıma vur, tamam mı?
Ama onu yapamam. O konuda çok başarılı olabileceğimi sanmıyorum.
Ama diğerini? Çocuğa olmuyor. <laughs> Bence Uraz'a yapsam.
Evet.
Beni bırak.
Evet.
Beni bırak.
Sen ikinci plandasın babası. Birazcık ikinci plana attık seni.
Evet. Evet, gayet güzel bir günlerimiz, saatlerimiz, dakikalarımız, saniyelerimiz geçiyor.
Çok şükür ama bu çocuk burada uyuyakaldı. Şimdi beşiğimize gidiyoruz hemen.
Hadi beşe.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım Uraz.
Yoksa
Sağda solda uyumak yok.
alışır ve 6 aylıkken onu burada uyutmakta sıkıntı yaşayabilirim.
Bayağı yaşarız.
Bismillahirrahmanirrahim. Uyumamış. Gözleri açıkmış oğlumun.
Sen uyudu sandın ama maalesef.
Evet. <laughs> Uykusu gözünün aklı başına. Bu arada doktorumuz bize burun akıntısından dolayı yastık kullanmamız gerektiğini söyledi. O yüzden mecbur yastık kullanıyoruz. Aslında hiç istediğim bir şey değil ama böyle birazcık durması gerektiği için. Değil mi anneciğim? Yeter ki sen iyi ol, değil mi aşkım?
Hafif kafası yüksek olacak değil mi?
Tabii böyle geri olursa tıka.
Abartı değil ama o yastık.
Yok bu yastık da öyle enteresan bir yastık ki biz Uraz'a yastık almadık. Kullanmayı düşünmediğimiz için ilk etapta. Annemin yolculukta kullandığı bir yastıktı. O pembe bir yastıktı. Üzerine böyle müslinden kılıf diktik annemle. Uraz için kullanıyoruz. Çünkü çok yüksek yastık olmuş.
Yolculukta dediğin şey bu senin küçüklükte de kullandığın yastık değil mi?
Otobüs yolculuğunda. Yok hayır, bu o değil.
Ha, ben onu biliyordum.
O orada da köyde. Tamam anneciğim. Tamam aşkım.
Hadi sen o zaman biraz uyut.
Ha. Ha, emziğimizi ister miyiz? Hadi emziğimizi alalım. Tamam annem. Tamam oğlum. Ha benim bir tane. İstemiyor musun yatmayı? Tamam.
Ha şimdi bütün videolarına bakıyorum böyle, tamam mı? Normalde geçmiş mesela Uraz doğmadan önceki videolarına bakıyorum.
Hı.
Böyle hep farklı farklı şeyler. Şimdi hep Uraz var ve hep sürekli annesin ya şu an anne modundasın.
Çünkü hayat onun üzerine şu anda odaklı olduğu için, bütün her şey onun üzerinden ilerlediği için. Dur anne.
Çok fark etti biliyor musun? Videolar yani.
Tabii ki etmez mi?
Bazen gezerek gaz çıkarmak istiyoruz. Böyle de huylarımız var tabii. 25 günlük olduğumuza bakmayın. Çok huylarımız var.
Bayağı da dikkatini çekiyor bazı şeyler.
Evet. Televizyona mı bakıyor?
Yok, televizyona bakmıyor.
Neden göremiyor ki daha? Ha? Oh yarasın oğlum.
Çıkardı mı?
Yarasın aşkım, çıkardı.
İyi, rahatladı o zaman. Oh, ben de rahatladım.
Evet.
Bir de öyle bir şey var. Gaz çıkarınca ne bileyim
Sende de gazını çıkarırken şey oluyor mu aşkım? Ben de şey oluyor mesela, ona vuruyorum ya kendimden.
aynen kendim çıkarım.
Oluyor.
Demek ki o psikolojik ya da gıdı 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 Uraz.
Evet. Bir de böyle sürekli vurmak da, ovalamak da gerekiyor. Yoksa acır değil mi?
Tabii ki.
Sonra şeyde, hastanede daha ilk gece hemşire geldi pataküte vuruyor ya.
Böyle yapacağım diyor.
<gasps> İçim gitti.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya?
Ya aslında bir şey olmuyordur elbette de.
Hayır, bir de uyuyor. Uyanması için çıplak ayağının altına böyle yapıyor.
Bir çığlık atıyorlar.
Nasıl içimiz acımış.
<gasps> Ay sorma.
Lan ne yapıyor bu çocuk diye, ama eve geldi birkaç kez ben de yaptım.
Şöyle bir şey oldu. Şimdi Uraz'ın ilk doğduktan sonra sarılığı çıktı. %13 değerinde çıktı. Sarılığı vardı yani. Ve sürekli sarılık uyku yapıyordu, uyuyordu, beslenmesine engel oluyordu. Memeyi tutmuyordu falan. İşte bize doktor şey dedi, uyanması için doktor ve hemşireler ayağının altına şöyle vurun dedi. Gösterdi bunu. Bir vurdular. Ay bir çığlık, kıyamet Uraz. <gasps> İçim gitti. Çok şükür bu arada sarılığımız normal düzeye indi. İnşallah bir ay içinde de komple gider demişti doktorumuz. Bakalım kontrolde onu da söyleyecek. Çok tuhaf ya. Bebekler hasta olunca gerçekten tat tuz kalmıyor evde. Öyle. Şimdi rahatladık mı annem? He? Tamam hadi. Biz gidiyoruz babası beşiğine.
Tamam, hadi bay bay. Çok acıktım diye geldim söylemeye ama manzara güzel. Şunlara bayılıyorum. Az çıkmış herhalde değil mi onlar?
Evet.
Mükemmel bir şey. İlk defa böyle bir dizim görüyorum. Normalde hep ayrı ayrı pişirirler.
Karadeniz usulü bu.
Karadeniz usulü. Evet, mükemmel gözüküyor.
Ben de Karadenizli oldum yani.
Evet, biz bunları hemen yemek için hazırlanacağız. Tabii biraz pişmesi lazım.
Pişince gösterir.
Vallahi enerjim yoktu. Yemin ediyorum şuradan kalkamıyordum. Ama Hande dedi ki sırtına kupa çekeceğim. Git dedi, o banyoyu temizle dedi. Vallahi hani verdiğim sözü yerine getirmek için yapacağım ama bu kupa için de gidiyorum aşkım.
Bir şey söyleyeceğim. Sen zaten söz vermiştin. Ben niye böyle bir şey yaptım ki?
Tamam, sen beni tetikledin yani.
Peki.
Tamam. Hayır. Ama temiz olmamız gerekiyor.
Uf, nur indi, nur, nur indi yüzüme. Bakar mısın ya? Kapatıp açayım ben. Devamlı kullanıldığı için kirleniyor abi. Ne olur? Temizlemezsen ne olur? Maalesef çok kirli olur. <laughs> Yani <laughs> kafayı yedim iyice ya. Evet, biraz açılmam lazım gerçekten. Yani söz verdim, dedim ben temizleyeceğim. Ben temizleyeceğim için de kendisi girmedi. Uraz'la ilgileniyor. Yani Uraz'ın karnı doyurması yeter. Ben de şimdi buraya bir komple böyle bir boşaltayım. Yaptığım zaman şöyle ufak tefek gösteririm size. Alasmalık. Ben gidiyorum. Evet, başlıyoruz. Şimdi ben burayı bir hızlı bir şekilde boşaltıyorum. Ondan sonra güzel bir su basıyoruz. Aynı askerlikte yaptığım gibi. O anılarda bayağı derin yani. Neyse, hadi başlıyoruz. Kanter olmuş Eren'den bir kısa kesit. Ben şu an duşakabinin camlarını siliyorum. Çok da fazla buraları koyup sizi sıkmak istemediğimden kaydı durdurup devam ediyorum ama ben de bittim. Bayağı yorulmuşum ha. Şimdi buraları güzelce ben sileyim, parlatayım. Ondan sonra tekrardan sizinle olacağım.
Dur. Bir pazar gününden selam. Evet, bugün havayı biraz güneşli gördük, güzel bulduk. Kalktık, apar topar toparlandık. Kahvaltı, yani karnımızı doyur artık. Kahvaltı değil, brunch oluyor bizimkisi birazcık. Derken hemen kendimizi dışarıya attık. Aşkım camını kapar mısın? Çünkü Uraz hiç hava alamadığı için evde kış bebeği.
Çocuklar yani prens var.
Bugün de hava güzelken dedik şöyle biraz ağaçlık bir yere gidelim. Birazcık hava alsın, oksijen alsın çocuk yani. Doğduğundan beri evin içinde hastaneden hastaneye çıkmak zorunda kaldı. Ama dediğim gibi kışta olduğu için camları çok fazla açamıyoruz. Yani bizde. Uraz'ı yatak odasına taşı, salona aç. Salona taşı, yatak odasının işte camlarını aç, havalandır falan, böyle bir döngü var. Şimdi evde de bütün camları açtık çıktık. Evde biz yokken güzelce havalansın şöyle. Bayağı da güneşli bugün, hava güzel. Biz de birazcık hava alalım. Uraz'ın sayesinde biz de alalım. Yerimi anama devrettim. Anam.
Merhaba.
Aşkım sen artık bensizsin oralarda.
Merhabalar. Evet.
Mutlu musun?
Mutlu musun?
Değilsin, tam anladım. Burada da pusetinde bir tatlı bebiş var. Bebiş ve elleri. Arabaya biner binmez gözlerini kapıyor ve uyuyor. Böyle gidiyoruz. İyi seyirler teyzelerim. Biz lazım olmaz diye Zoom'a mı girmişim az önce, bir dakika. Aziz Allah. Biz lazım olmaz diye bebek arabası almamıştık ya. Aslında lazım oluyormuş. Ama bebek arabası almayacağız. Çünkü Serya ablasının bebek arabası duruyormuş. Buradan çıkalım mı? Serya'nın bebek arabası duruyormuş. Onu sanırım alacağız Tekirdağ'dan. Ama yani ben kış zaten dışarı mı çıkacağız? Çıkmayız diye düşündüğümden bebek arabasını ertelemiştik. Ama mesela şu an ihtiyaç duyduk yani. Pusette taşıyoruz. Bir süre sonra <laughs> kol ağrıyor tabii ki de. Öyle. Birazcık turluyoruz. Uraz çıktığımızdan beri uyuyor. <laughs> Asla gözünü açmadı. Temiz hava iyi geldi galiba <laughs> çocuğuma. Evet, biz avamızı aldık.
Biz havamızı aldık. Arkada Allah'ım ya Rabbim, her şey her yerde, çok üzgünüm.
Aa, ev çok dağınık.
Topluyoruz topluyoruz dağılıyor, ben anlamadım, saldım.
Dağılıyor. Uraz dağıtma oğlum evi, dağıtma.
Çocuk yattığı yerden kalkmıyor, <laughs> konuşma. Burada da işte yakınlarda ne de hava alınacak yer vardır ya, o yüzden mecbur arabayla bir yere gidelim dedik. Böyle ağaçlık bir bölgeye gittik, gene evimizin yakında, çok uzağa gitmek istemedik. Öyle Uraz birazcık havasını aldı ama full uyudu. Eve geldi, nasıl acıkmış.
Hava çarptı herhalde çocuğu.
Nasıl acıkmış. İşte karnı doydu. Ondan sonra bir uyudu. <laughs> Hala daha uyuyor diyebilirim. Şaka şaka. Arada uyandırıp tabii ki de besledik. Kendimizi besledik işte. Yemek falan yedik derken saat vallahi kaç olmuş bilmiyorum. 9 olmuş. Şimdi de şey izliyorduk. Neydi o?
Altın kelebek.
Altın Kelebeğin Panten ödülleri mi? Ne öyle bir şey miydi? <laughs> Onu izliyorduk da dedim şu vloga bir devam edeyim. Çünkü bayağı dalmışız.
Birkaç kez cringe olduk.
Aynen ya. Of. Bir şey söyleyeceğim yani. Rahat edebileceğiniz kıyafetler giysenize sevgili hemcinslerim. Niye kendinizi bu kadar kasıyorsunuz?
Sevgili emcisi.
<laughs> Neyse. Şu an hiçbirisinin beni takmadığını <laughs> düşünerekten çok da umursamıyorum. Bugün tekrar Uraz'ın duş günü. Biz Uraz'ı bu arada 2 günde bir yıkamaya özen gösteriyoruz. Çünkü kendisi Allah'ıma çok şükür maşallah diyeyim, suyu da çok seviyor. Yani hiç gıkı çıkmıyor, öyle kendinden geçmiş bir şekilde bakıyor etrafına. Hem de vücudu rahatlıyor gerçekten. Hani ben isterim her gün yıkayayım elimden gelse ama kış ayındayız. Ah kış ayı, ah bu kış beni yaktı. Normalde hani çok sıcağı sevmem ama bundan sonra yok yani. Kış ayını direkt es geçmek istiyorum ya. Gerçekten istemiyorum. Çok kötü. Bugün bir hava aldıracağız yani 5-10 dakika belki. Öyle mi yapsak, böyle mi yapsak, şöyle mi yapsak, şunu mu giydirsek? Aman Eren dur, oraya gitme, orası esiyor. Eren bu tarafa geç, işte şöyle yap. Mahvoldum gerçekten. Şimdi ben onun duş için gerekli malzemelerini hazırlayayım. Ay oğlumun odası bir dağıldı, teyzeleri bir dağıldı. Aldı başını gidiyor. Ha bu arada oda turunu merak ediyor çoğu kişi. Çok anlıyorum. Gerçekten merakınızı anlayabiliyorum. Çünkü bu odayı ilk yaptığım günden beri işte tamam çekeceğim, toplu bir oda turu çekeceğim dedim ama doğum böyle bizim beklediğimiz tarihten biraz erken olunca kaldı. Daha sonrasında şu anda da çekebilirim ama ben dedim ki hiç kimsenin yapmadığı bir şey yapayım ya da yapan varsa ben görmediysem tabii tenzih ediyorum, o konuda bir şey söyleyemeyeceğim. Uraz inşallah şöyle biraz daha büyüsün, işte bir kırkını atlatalım. Uraz'la birlikte çekelim istedim oda turunu. Hem de Uraz'la daha iyi tanışmış olursunuz diye Allah nasip ederse. Bu şekilde düşündüğümden dolayı şu anda bekletiyorum oda turunu. İnşallah ben odanın sahibiyle çekmek istiyorum oda turumuzu, Rabbim nasip ederse. Şimdi Uraz'a kullandığımız şampuan Mustela. Ben bunların küçük boylarını almıştım hep. Çünkü hep şey düşünüyordum, iyi gelmezse diye, ama bu gerçekten yani hep çok güzel kokuyor, bilmiyorum yani bebek kokusu dendim artık.
Bu var burnumda ve Uraz'ın kokusu artık bu. Ve gayet de iyi geldi. Bir sıkıntı yaşamadık. İşte saçta konaktır, vücutta soyulmadır, kızarmadır gibi şeylerimiz olmadı çok şükür. Şöyle boyun altına ve kol altlarına ne olur ne olmaz diye de pudra geçiyorum duş sonrası. Bu da Johnson's'ın bir pudrası. Mustela'nın gene yağı vardı ama o içeride sanırım düzenleyicisinde. Aynen öyle. Bunları ben şimdi içeriye götüreyim. Biz bu arada mecbur Uraz'ı salonda yıkıyoruz. Çünkü klima takviyesi yapıyoruz ve banyomuzda kurutma makinemizden kaynaklı olarak ne deniyordu ona? Havlu pan mı?
Evet.
Havlu panımız yok. Yani orada genel bir ısıtıcımız yok. Ayrıyetten bir ısıtıcı almamız gerekiyor ama gerek yok. Buraya da <laughs> zaten taşıyıp şey yapabiliyoruz ki Allah izin verirse şöyle Uraz biraz daha ele avuca gelmeye başladıktan sonra ben şey düşünüyorum. Hani kendimle beraber kucağıma alır duşa girerim. Öyle daha rahat olur, hem daha iyi olur diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bakalım zaman ne gösterecek. Rabbim sağlık sıhhat versin yeter. Şöyle de hemen yağımızı da göstereyim. Gene tekrar Mustela'nın bu şekilde yağı. Bu yağ da gayet iyi. Hemen emiliyor. Öyle vıcık vıcık yağlı kalmıyor bebeğin vücudunda ve Uraz çok fazla soyuluyordu. Normalmiş galiba. Normal mi anne? Her bebekte oluyor mu?
Olur.
Ya böyle ellerin, parmaklarının üstü falan soyulmaya başlamıştı doğumdan sonra, eve geldikten sonra. Bu yağı kullandıktan bir iki gün sonra böyle hemen toparladı çok şükür. Fakat yüzüne krem kullanmıyorum şu an bu Uraz'ın. Önerebileceğiniz bebek için bir yüz kremi var mı?
Anne sütü.
Anne sütü mü?
<laughs> Evet.
Ama doktor da dedi ki bana, mesela bizim Uraz'ın gözünde gene çapaklanma olmuştu. Hani bu da her bebekte oluyormuş yenidoğan. Anne sütü iyi geliyor demişlerdi. Ben doktora sorduğumda doktor bana dedi ki hayır, anne sütünü sadece içsin lütfen. Öyle şeylere inanmayın deyip bana bir göz damlası vermişti. Onu kullandık. 4-5 güne o da toparladı çok şükür. At at sonra bu ev niye dağıldı? Bak.
<laughs> Alacağım tamam. <laughs>
Sonra bu ev çok dağılıyor.
Tamam alacağım.
Pislik.
Tamam şu bitsin alacağım.